Herkese merhaba. Mochatouch'tan Türker ben. Bugün pazarlamanın özellikle B2B ürün ve hizmet geliştirmedeki rolünden bahsedeceğim webinara hoş geldiniz. Şimdi kısa bir ısınma ile başlayabiliriz. Ekranlarınıza bir anket çıkartıyorum şu anda. Eğer bu anketi cevaplarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca sunum boyunca aklınıza gelen soruları da soru cevap bölümünden benimle paylaşabilirsiniz. Sunumun sonunda sorularınızla ilgili bir bölüm olacak. Öncelikle neden bu konuda konuşmak istediğimden bahsedersem sunumu daha iyi anlatmış olurum diye düşünüyorum. B2B rekabetin çetin olduğu bir alan gerçekten. Yenilikçi ürünler ve hizmetler geliştirmek aslında savaşın sadece başlangıcı. Ve gerçek anlamda bir geliştirme sürecinden bahsetmek için şirketlerin tüm geliştirme süreci boyunca pazarlamanın gücünden yararlanmaları gerekiyor. Sunumun amacını ve aslında hipotezini düşündüğümde ise pazarlamanın dahil olmadığı ürün, hizmet geliştirme süreçleri dahil olduğu süreçlere göre daha kötü performans gösteriyor diyebilirim. Bugünkü webinarda hedef kitlenizde gerçekten yankı uyandıran ve sürdürülebilir büyüme ki bizim için en önemli noktalardan biri sağlayacak B2B teklifler nasıl oluşturulur ve pazarlamanın nasıl ürün geliştirme süreçlerinde yardımcı olabileceğini paylaşacağım. Zaman kaybetmeden başlayalım. Başarılı bir B2B ürün ve hizmeti oluşturmak hedef kitlenizi derinlemesine anlamaktan geçiyor aslında. Bunun için de personalar oluşturuyoruz. Ve hedef kitlenizi ancak bu oluşturulan personalar ile anlayabiliyorsunuz. Personayı tanım olarak biraz daha açarsam sadece kişilerin ünvanlarını, yaşlarını, çalıştıkları şirketlerin büyüklüklerinden aslında bahsetmiyorum. Bu bilgilerin ötesinde hedef müşterilerin alışkanlıkları nedir? Medya tüketim sıklıkları nedir? Hangi platformlarda gerçekten zaman harcıyorlar? İlgilendikleri şirketler, ürünler nelerdir? Ve bunların haricinde en önemlisi işlerini yaparken hangi zorluklarla karşılaşırlar gibi soruların cevaplanması gerektiğinden bahsediyorum aslında. Kapsamlı pazar araştırması ile hedef müşterilerin bahsettiğim zorluklarını, aslında bahsettiğim zorluk noktalarını ve ihtiyaçlarını ortaya çıkartabiliyorsunuz. Karar verme yolculuklarını ve motivasyonlarını kavramak için mümkün olduğunca ayrıntılı personalar geliştirmek gerekiyor. Sonrasında ise pazardaki boşlukları belirlemek ve benzersiz değer önerileri oluşturmak için ürününüzün ve hizmetlerinizin rakiplerini tabii ki analiz edebilirsiniz. Ve böylece hem ürününüzü hem de ürününüzün pazarlama faaliyetlerini farklılaştırmak mümkün. Bir sonraki webinarın konusu aslında persona. Dolayısıyla bu bölüme ben sadece 5 dakikalık bir kısım ve giriş bölümü ayırdım. Dolayısıyla bir sonraki webinarımıza eğer katılırsanız personaları çok daha derinlemesine inceleyeceğiz. Personalar sadece ürün geliştirilirken değil, sonrasında da aslında bütün faaliyetlere rehberlik ediyor ve sosyal medya paylaşımlarınızdan satış ekibinin kullandığı materyallerin oluşturulmasına kadar aslında size rehberlik ediyor ve bir yol arkadaşınız oluyor. Dolayısıyla persona adımını atlamak aslında tavsiye edilen bir durum değil pazarlama açısından. Çünkü ürününüzü kime satıyorsunuz, ürününüz kim için geliştirildi ve hedef kitlenizin gerçekten hem karar vericiler hem de karar vericilere etkileyici olarak baktığımızda buradaki karar verme süreçleri nasıl ve bu süreçleri aslında nasıl daha iyileştirebilirsiniz ve personelleri tanımlayarak onların nasıl bu karar verme süreçlerinde yol arkadaşı olursunuzun aslında üstlerinden geçeceğiz. Dolayısıyla bir sonraki webinarda daha detaylı anlatacağım için şimdilik üstünkörü olarak aslında personelin tanımını yaptım sizin için. Aslında webinarın konusu olan pazarlamayı ürün ve hizmet geliştirmeye nasıl entegre edebiliriz'e birazcık baktığımızda en büyük problemin pazarlamanın ürün veya hizmetin geliştirilirken aktif rol oynamaması ama ürün geliştirildikten sonra bu ürünlerin pazarlanması için, ki satışın desteği aslında pazarlamadan geçiyor, pazarlamanın hiç bilmediği ürün ve hizmet ile baş başa kalması. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için pazarlamanın ürün ve hizmetin üretilmesini beklemeden süreçlere dahil edilmesi gerekiyor. Henüz bu hizmet ya da ürün bir fikir aşamasında bile olsa pazarlamanın ürün geliştirme süreçlerinin erken safhalarında yer alması ve ürünün kim için, hangi sorun için, ki bu kim ve hangi sorun için gerçekten persona tanımından da geçtiği süreçler ama aslında ürünü başarıya götürecek süreçler ve dolayısıyla kim için, hangi sorun için nasıl üretildiğinin bu erken fazla belirlenmesi gerekiyor. Pazarlamanın bu toplantılarda sadece bir dinleyici olarak bulunmasından kesinlikle bahsetmiyorum. Personellerin belirlenmeye başlanması için bu erken faz toplantılarda aktif rol üstlenmesinden aslında bahsediyorum. Personeller belirlendikten sonra pazar araştırmalarının yapılması tabii ki. Ürünün, hizmetin pazarda alıcısının olup olmadığının belirlenmesi, gerektiği durumlarda ürünün ve hizmetin şekillenmesi için söz sahibi olması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca buradaki yeni ürün ve hizmetin şirketin şu anda gittiği yola destek olacak şekilde kurgulanması yine pazarlamanın aslında sorumluluğunda ve pazarlamanın da bu sorumluluğu yerine getirebilmesi için süreçlere dahil edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu süreçlerin en başında pazarlamanın da var olması, gerekir. Fakat birçok şirkette ürün geliştirme ve pazarlama tamamen ayrı iki departman olarak gözüküyor. Ve ikisi birbirlerinin hedeflerinden ve metodolojilerinden ve temel ölçütlerinden habersiz silolar gibi çalışıyor. Çoğu zaman pazarlama ürün ekibi geliştirmeye başlayana kadar veya daha kötüsü ürün ve hizmet üretilene kadar ürün ve özelliklerinden haberdar olmuyor. Şirketler müşterileri ürün ve hizmetleri için ödeme yapmaya, sözleşme imzalatmaya, ikna etmek için çok zaman ve para harcıyor. Ancak müşteri sözleşme imzaladıktan veya kredi kartı bilgilerini girdikten sonra kazanılmış hale geliyor. Yine birçok şirket bunu pazarlamanın sonu olarak görüyor. Ancak pazarlama yalnızca buradaki bu çalışan makinenin son dişlisi gibi değil. Bir ürün ortaya çıkmadan önce ve müşteri dönüştükten sonra başlayan çok önemli bir rol oynuyor. Burada yeni bir ürün geliştirmede iyi tanımlanmış bir pazarlama stratejisi aslında başarıya, ürünü ve hizmeti başarıya götüren vazgeçilmez bir bileşen diyebilirim. Burada pazarı anlamak, doğru müşterileri hedeflemek, ürünü etkili bir şekilde konumlandırmak ve satışları artırmak için bir yol haritasını aslında pazarlama sağlıyor. Pazar araştırmasından başlayan aslında süreç, lansman sonrası değerlendirmeye ve ötesinde müşteri değerlendirmelerine kadar ürün geliştirme sürecinin her adımı pazarlama stratejisinden aslında etkileniyor. Kısaca özetlemem gerekirse pazarlama süreçlere dahil edilmeli. Çünkü karar verici ve karar vericileri etkileyici kişileri erken aşamada gerçekten şirketin, satış ekibinin anlamasını sağlıyor. Hedef pazar ve rakipleri hakkında çok daha derinlemesine bilgi sağlayabiliyor ki dijitalin gücünü burada çok daha net kullanıyoruz. Diğeri de aslında ürününüzü benzersiz bir değer teklifiyle farklılaştırıyor. Halihazırda sizin ürününüzün, hizmetinizin rakibi olan ve şu anda pazar payı elde etmiş ve o ürünlerin, hizmetlerin çok daha ötesine kendi ürününüzü ve hizmetinizi taşımak istediğinizde ürün geliştirmeyle beraber pazarlamanın aktif rol oynaması şu anda kaçınılmaz. Peki bu adımlar gerçekten ürün geliştirdikten sonra yapılamıyor mu? Zamanı durdurmadığınız sürece hayır, yapılamaz. Yapılmamalıdır da. Sonrasında yapılan bu çalışmalar zaman, para ve en önemlisi insan kaynağını boşa harcamak demek. Ve bu şirketlere çok ekstra bir külfet, ekstra bir katman aslında negatif olarak geri dönüş yapıyor.
Burada ben daha çok tabii ki pazarlama adımlarından bahsedeceğim için ürün geliştirme adımlarını ekrandaki gibi böldüm. Tabii ki birinci adım olan fikir analiz ve geliştirme bölümünde planlamalar, prototipler, diğer yandan testler, geri bildirimler gibi alt adımlar var. Ama ben pazarlama adımlarına odaklanacağım için söylediğim gibi bu adımları pazarlama, yani bu adımlardaki pazarlama rollerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Birinci adım haricindeki bütün adımlar pazarlamanın, yani pazarlama hali hazırda aktif rol oynadığı adımlar ve ürün veya hizmet çıktıktan sonra diğer adımları pazarlama halihazırda takip ediyor. Ama asıl soru ve webinarın konusu olan çalışmalar birinci adımda yer alıyor. Peki birinci adımda pazarlama aslında aktif nasıl rol oynar? Birincisi fikir üretimi ki birinci adımın ilk maddesi fikir ve fikir üretimi. Burada pazarlama potansiyel müşterinin ihtiyaçlarını ve isteklerini belirlemek için henüz ürün ve hizmet gerçekten bir fikir aşamasındayken pazar araştırması yapabilir. Pazarlama yine rakip ürünlerin analizini yaparak pazardaki boşlukları belirleyebilir ki bu ürünün geliştirilmesi kısmında çok etkin bir rol oynar. Yine pazarlama rakip ürünlerin analizini yaparak burada hem bu boşlukların ürün geliştirme tarafındaki yansımalarını hem de aslında ürünün özelliklerini belirleyebilir ve buradaki beyin fırtınası seanslarına katılarak bambaşka yeni ürün fikirleri ortaya çıkartabilir. Diğer yanda yine fikir tarafında üretilen fikirlerin yansımalarında pazarlamanın aktif rolü var. Çünkü fikirler üretildi ve bu fikirlerden yola çıkarak ürünün, hizmetin geliştirileceğini düşündüğünüz bir senaryo çizdiğimiz zaman direkt olarak ürünün geliştirme adımına geçmek yerine pazarlamanın bu fikirlerin pazardaki yansımaları üzerinde araştırma yapabileceği bir ortam sağlanabilir ve ürünün potansiyel pazarını, satış hacmini tahmin edebilir ve bunların aslında ötesinde ürünün ve hizmetin fiyatlanmasını sadece rakip ürünler aslında baz alınarak değil, pazarlama, satış, servis ve operasyonel giderler gibi kalemleri de ekleyerek yaptığı araştırma sonucunda veriye dayanarak çıkartabilir. Yani bütün bunları toparladığımda kısaca pazarlamanın ürün geliştirme fikri doğduğunda direkt olarak süreçlere dahil olması gerektiğini düşünüyorum.
Diğer bir bölüm de pazarlamanın ürün geliştirme aşamasında olmasının sağladığı faydalar. Burada bildiğiniz gibi B2B alanında etkili pazarlama dikkat çeken ve kullanıcının, hedef müşterinin eylemini teşvik eden ilgi çekici bir hikaye hazırlamaktan geçiyor. Ve eğer siz pazarlamayı geliştirme süreçlerine dahil ederseniz pazarlamanın yeni ürün ve hizmet hakkında çok daha tutarlı bilgisi olacak. Ve çok daha erken safhada bunu benimsediği için gürültüyü ortadan kaldıran ve ideal müşterinizde yankı uyandıran net bir değer teklifi geliştirmek yine pazarlamanın görevi ve pazarlamanın aslında burada direkt olarak amacı konumunda. Ve markanızı konumlandırmak için hedefinizi çok daha net görmenizi sağlar aslında pazarlamanın yaptığı buradaki çalışmaların tamamı. Ürün veya hizmetinizin sağladığı somut faydaları ve potansiyel müşterinizin sağlayacağı yatırım getirisini iletmeye odaklanmak, ürünün veya hizmetin konumlanmasında ve sunduğunuz değerin karşı tarafta yankılanmasında kesinlikle fayda sağlıyor. Hikaye anlatmanın gücünü tabii ki unutmayın. Hani hikaye anlatmak hepimizin, bütün pazarlamacıların ana amacı şu anda. Çünkü bütün markalar belirli hikayelerin etrafında şekilleniyor ve hedef kitlenizle duygusal düzeyde bağlantı kurmak için marka hikayesini bütün mesajlara eklemeniz fayda sağlayacaktır. Diğer adım olan ikinci adım ise lansman öncesi. Ürün lansmanınızın kesinlikle başarısızlıkla sonuçlanmasına izin vermeyin. Beklenti ve heyecan oluşturmak için lansman öncesi pazarlamanın aslında kurguladığı stratejilerden yararlanmak gerekiyor. Hedef kitlenizi eğiten, ürününüzün değerini sergileyen, yüksek kaliteli içerikler oluşturmak. Bunlar şu anda günümüzde tabii ki video, tabii ki müşteri hikayeleri, tabii ki bloglar gibi çeşitlenebilir. Potansiyel müşterileri beslemek ve onları meşgul tutmak, markanızın etrafında tutmak için e-posta pazarlamasından kesinlikle yararlanıyor olmanız gerekiyor. Çünkü B2B alanında e-posta vazgeçilmez bir pazarlama kanalı ve e-posta pazarlama bütün bu süreçlerin en tabanında yer alıyor diyebilirim. Dolayısıyla erişiminizi ve güvenilirliğinizi arttırmak için ilgili sektör influencerları, etkileyicileri ile ortak çalışmalar yapıyor olmak yine lansman öncesinde çok fayda sağlar. Lansman öncesi bu heyecanı yaratarak başarılı bir ürün tanıtımı için aslında bir zemin hazırlamaktan bahsediyorum burada. Dolayısıyla hani tabii ki dijital pazarlama, tabii ki PR, tabii ki etkinlik ama bütün bunların temelinde ürünü için hedef kitlenizde heyecan uyandırmak gerekiyor ve bu yine pazarlamanın aslında görevi.
Üçüncü adım ise go to market. Go to market sürecinde tüketicinin gerçekten sorununa çözüm yaratıyor musunuz? Ürününüzü piyasaya sürmek çünkü yalnızca bir başlangıç ve hedef kitlenize etkili bir şekilde ulaşmak için kapsamlı bir go to market stratejisi geliştirmek gerekiyor. Mesajınızı farklı segmentlere göre uyarlamak için sosyal medya, içerik pazarlaması ve e-posta pazarlaması dahil olmak üzere tabii ki çok çeşitli pazarlama kanallarından yararlanmanız gerekiyor ve bunları omnichannel olarak aynı anda yapıyor olmanız faydalı. Karar verici ve karar vericiyi etkileyici kişilere ulaşmak için daha önce bahsettiğim ve yarattığınız personalar özelinde hedefli reklam kampanyaları kurgulayabilirsiniz. Başlangıçta reklam stratejinizi hesap tabanlı pazarlama olarak, İngilizcesi account based marketing olarak aslında kurgularsanız ürününüzü ve hizmetinizi kullanacak kitleye direkt olarak gitmenizi kolaylaştırır aslında buradaki süreç. Ben daha çok dijital taraftan konuşuyorum fakat tabii ki çevrim dışı etkileşimin gücünü kesinlikle hafife almayın. Hani burada dijital tarafın tek başına yetemediği durumlarda çevrim dışının kullanılması fayda sağlıyor. Burada çevrim dışından aslında kastettiğim müşterilerle yapılacak yüz yüze bağlantılar, yüz yüze bağlantı kurmak veya sektör etkinlikleri ya da fuarlar gibi offline dediğimiz aslında çevrim dışı kanalları da süreçlerinize dahil etmek, go-to-market süreçlerinize dahil etmek faydalı olacaktır. Diğer adım optimizasyon. Çünkü uzun vadeli başarı için pazarlama çabalarınızı optimize etmek gerekiyor. Bu hem yeni ürün için hem ürün çıktıktan sonrasında aslında devam eden süreçlerde optimizasyon zaten vazgeçilmez bir adım. Burada KPI olarak aslında web sitesi trafiği, oluşturulan lead sayısı, dönüşüm oranları gibi belirli hedeflerinizle uyumlu temel performans göstergeleri, KPI'leri aslında izleyebilirsiniz. Müşteri davranışını ve pazarlama kampanyalarınızın etkinliğini anlamak için bu verileri sürekli analiz etmeniz gerekir. Ve kesinlikle denemekten korkmayın. Farklı yaklaşımlar AB testi kısımlarından geçiyor olması lazım. Çünkü bu farklı yaklaşımların AB testiyle beraber hangi sonuçları vereceğini gördüğünüzde her adımda optimizasyonu bir adım daha geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla AB testinden ve farklı yaklaşımları denemekten kesinlikle çekinmeyin. Kullanıcı geri bildirimlerini toplamak yine bu adım için çok önemli. Ve kullanıcı geri bildirimleriyle buradaki yapının tekrar optimize edilmesi Ve bu optimizasyonun aslında her adımda birazcık daha iyileştirilmesi ve bu bulgulara göre bütün sistemin yenilenmesi yine optimizasyon ve performansı arttıracaktır. Diğer yandan pazarlamanın sürekli bir yolculuk olduğunu ve verilerin hedeflerinize ulaşmada size yol gösterecek gerçekten pusulalar olduğunu unutmayın. Dolayısıyla pazarlama tek seferlik yapılan ve ürün piyasaya çıktıktan sonra devam eden bir süreç değil. Ürün piyasaya çıkmadan hizmet daha fikir aşamasındayken başlayan ve hiç bitmeyen bir süreç. Dolayısıyla burada size yol gösterecek gerçekten yapı pazarlamanın kendisi oluyor. Diğer bir adım ise satış sonrası. Bu kısım pazarlama çalışmalarının aslında satışla bitmediği kısım. Pazarlama çalışmaları asla satışla bitmemelidir. Müşterilerinizle kalıcı ilişkiler kurmak, sürdürülebilir büyüme için gerçekten çok önemli. Sadakat ve bir üst kademe olan aslında marka ürün savunuculuğunu geliştirmek için kesinlikle sosyal medyada aktif olmak, dijital kanallar üzerinden de müşteri desteği sunmak çok önemli. Hedef kitlenizi eğiten ve markanızla etkileşimde kalmasını sağlayan değerli içerik ve kaynaklar oluşturmak gerekiyor. Bu hem SEO anlamında, SEO'nun başarısı anlamında hem de markanıza olan bağlılık anlamında aslında sizi ve bütün bu çalışmaları pozitif yönde etkileyecektir. Ve tabii ki başarı hikayeleri. Ürününüz veya hizmetiniz neyi başardı? Bu hikayeler hem müşterileriniz hem de potansiyel müşteriniz üzerinde kesinlikle olumlu etki yaratıyor. Dolayısıyla müşteri hikayelerini de bu sürece dahil etmek ve satış sonrasındaki yapıda müşteri hikayelerinin gücünden faydalanmak çok önemli. Diğer bir konu da aslında webinarın temelini oluşturan pazarlama ve ürün geliştirmenin aynı rotada giden iki farklı departman oldu. Daha önce satış ve pazarlamanın ilişkisinden bahsetmiştim. Ama pazarlamanın ürün geliştirme ile olan ilişkisi de en az satış ile olan ilişkiler kadar önemli. Departmanları veya siloları kesinlikle ortadan kaldırmaktan bahsetmiyorum. Hani bu çok ütopik bir düşünce. Ama açık iletişimi ve işbirliğini teşvik etmekten aslında bahsediyorum. Ve bu işbirliği özellikle yeni geliştirilen ürün ve hizmetler için artık çok daha önemli. Çünkü B2B özelinde rekabet şu anda had safhada ve her adımda, her sene, her 6 ayda, her geçtiğimiz aslında bir dönemde daha da çetin bir hale geliyor. Dolayısıyla bu işbirliği özellikle yeni geliştirilen ürünler için artık çok daha önemli oldu. Ve tüm temas noktalarında tutarlı bir mesaj ve etki sağlamak için pazarlama ve ürün hedeflerinizle Yani pazarlamayı ürün hedeflerinizle aslında uyumlu hale getiriyor olmanız gerekiyor ki bu zaten pazarlamanın aslında ana görevlerinden biri. Burada tabii ki insan faktörünü de unutmamanız gerekir. Ekiplerin moralini ve motivasyonunu arttırmak için başarıları birlikte kutlamak. Ancak başarısızlık veya gerçekten öğrenme fırsatlarını yine departmanların birlikte kucaklaması gerekir. Diğer yandan iyileştirilecek alanları belirlemek ve gelecekteki geliştirmeler için yaklaşımınızı bir adım daha öteye taşımak için hem başarıları hem de başarısızlıkları işbirliği içinde analiz etmeniz gerekir. Peki sonuç olarak baktığımızda pazarlamayı tüm ürün ve hizmet geliştirme süreci boyunca entegre ederek hedef kitlenizde gerçekten yankı uyandıran ve sürdürülebilir büyümeyi teşvik eden stratejiler oluşturabilirsiniz. Şunu kesinlikle unutmayın. Pazarlama sadece tanıtımdan veya reklamdan ibaret değil. Müşterileri anlamak, onlarla bağlantı kurmak ve onlara değer sunmakla ilgili. Dolayısıyla reklam verme kısmı pazarlamanın ayaklarından, işlerinden sadece bir tanesi. Pazarlamanın gücünü, aslında bahsettiğim bu temel gücünü benimseyerek B2B ürün ve hizmetinizin bütün potansiyelini ortaya çok daha kısa zamanda çıkartabilirsiniz. Ve hem kısa zamanda çıkarttığınız bu potansiyeli kullanarak çok daha hızlı bir başarı, satış, ciro hedefi sağlayabilirsiniz. Takip etmekte gerçekten zorlandığımız, hızla gelişen bu teknoloji dünyası dersem, hani teknoloji kanalları, teknolojinin etrafında gelişen bu dünya ve biraz önce bahsettiğim B2B'deki aslında rekabetçi ortamı da düşündüğümde pazarlama artık ürün ve hizmet geliştirildikten sonra akla gelen bir düşünce olmamalı. Dolayısıyla başarılı bir ürün B2B özelinde aslında ürün ve hizmet geliştirmek için pazarlamanın süreçlerde var olması artık stratejik bir zorunluluk haline geliyor. Dolayısıyla pazarlamayı fikir aşamasından lansmana ve lansmandan sonrasında ürünün piyasaya çıktıktan destek aşamasında kadar tüm geliştirme süreci boyunca entegre edip ürün ve tekliflerinizin, hizmetlerinizin tekliflerini gerçek ihtiyaçların, hedef kitlenizin yine gerçek ihtiyaçlarını karşılamasını, somut değer sunmasını ve hedef kitlenizde yankı uyandırmasını sağlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sunumum bu kadar. Sorularınız varsa ben chat kısmından şu anda sorularınıza bakıyorum.
Ürün geliştirme sürecinde başından itibaren pazarlamanın dahil olması gerektiğini paylaştınız. Burada üründen sorumlu pazarlama müdürü gibi özel ve dedike bir rol mü olmalı? Bu sorumluluğu üstlenecek pazarlama personelinin ne tür bir background'a sahip olması lazım sizce? Evet, bence burada aslında üründen sorumlu pazarlama müdürünün özel ve dedike bir rol olması tabii ki faydalı. Ama buradaki yapının şirketin iç yapılanmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla eğer şirket sürekli yeni ürün çıkartıyorsa ve sürekli aslında bu yeni ürünlerin en başından geliştirme, fikir aşamasından devam eden bir süreci varsa, evet, sadece yeni geliştirilen ürünlerle ilgili bir pazarlama kişisinin, pazarlama departmanının sorumluluğu olması faydalı. Ama diğer yandan eğer sürekli yeni ürün geliştirilmiyor ve bu yeni ürün peş peşe çıkmıyorsa, hayır, pazarlama departmanının bir işi olarak, bir kolu olarak bunu konumlamak daha faydalı diye düşünüyorum. Zamanımızı da aslında bitirdik. Dolayısıyla özet geçmem gerekirse pazarlama içinde biraz satış, satışın içinde de biraz pazarlama, pazarlamanın içinde birazcık ürün geliştirme, ürün geliştirme içinde kesinlikle bir pazarlama olması gerekiyor. Dolayısıyla baktığımızda pazarlama ve ürün geliştirme birbirinden ayrılmaz iki farklı departman. Yine hatırlatmak isterim, bir sonraki webinarımıza yine davetlisiniz. 22 Mart'ta yine aynı saatte persona nasıl oluşturulur aslında konuşacağız. Katılan herkese teşekkürler. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.